Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Metro Exodus serimizin e, yanılmıyorsam dokuzuncu bölümüyle devam ediyoruz. Treni aldık, daha doğrusu vagonu aldık. Şimdi vagonu yavaştan haritamızda işaretli yere doğru götüreceğiz. Şöyle trenin iki kapağı da açık. Mis. Temiz hava eşliğinde gidiyoruz görevimize doğru. Tavşan ezileceksin, tavşan çık. Ee, buradan gidemiyor muyuz? Ee, ehe, adamlar burayı kilitlemiş. Ve burada bir gram loot bırakmamışlar. Süpersiniz. Ee, buradan niye gidemiyorum lan? Demin her şeyleri yıktım. Şimdi gidebiliyor olmam lazım. Hadi artıyorum. Gidebiliriz herhalde ya. Açtık yolu. Evet, gidebiliyoruz. Bir şekilde gidiyoruz. Oha, bana ateş ediyor lan, yanıyorum. Ne diyorsun lan sen? Geber ulan. Her yeri lootlayacağım. Herkesi öldüreceğim. Bunlar kaşınıyor. Artık gece görüşüm olduğu için karanlıkta da saklanmama çok da artık gerek yok. Öf, pıt pıt pıt. Üçünü birden aldım. Bakayım burada bir şey var mı? Yok, adamlar burayı komple kapatmış. Safe house yapmışlar burayı. Öyle bir tekne koymuş ki adam buraya, duş teknesi. Koymasan daha iyi.
Burada biri daha var. Gördüm seni ama vuramıyorum. Lan a Oo, el bomba atmış. El bombanın sesini gram duymadım. Adam meğersem oraya patlayıcı atmış. Fırlatmış. Ta buradan başlatılmaz ama ya. Neyse. E, o zaman önce gidip sessizce şunları bir halledelim. Hop, ikisini yakarak öldürdük. Güzel. Gram ses çıkmadan ikisi yanarak öldü. Bir şuraya bir çıkalım. Biri daha gitti. Senin loot'unu yaptım mı la ben? Alabildim mi her şeyini acaba? Bakayım. Temin burada sanki birileriyle çatışmıştım ben. Evet, hatta kafama bir tanesi burada el bomba atmıştı. Yalnız ne yalan söyleyeyim, adamlar kendilerine güzel base yapmışlar ha. Bir saniye. Adamları resmen ben ayılttım. Bakın ben buradayım demek için. Neredesin lan? Tepedesin. Gördüm seni.
Ne öyle koşturuyorsun dallama gibi. Şurada da bir tane var. Hop, o da gitti. Ya nasıl ölmedi o ya? Buralarda hiç mi loot yok? Yok. Ne yapıyorsun lan sen çift kırmayla? Dallama öldü mü? Ölmemiş. Tamam, bu öldü. Ya benim gazım bitmiş. Lan oğlum buradan vuramazsın lan bana. Gördün mü cidden beni? Tüh, yazık oldu. Ne de güzel görmüştü beni canım. Ha, oyun buradan da aslında rushlamana izin veriyor. Bak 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 bak, dur dur dur. Neredesin lan? Dur. Lan oğlum kaç mermi sıktım ölmedi be. Çüş. Böyle ölmeyi hiç beklemiyordum. T en baştan açarsa çok söverim. Bakalım.
See that carriage? The fucking bitch was there!
En baştan açmadı. Artık yoksun evlat.
Sen de yoksun. Demin beni tilt eden it sendin. Hayır lan, yanlış silah aldım. Bakayım burada lootlanacak her şeyi aldım mı yerdeki? Aldım gibi duruyor. Buranın için zaten lootladık. Kaldı son bu taraf. Sonra yukarısı. Hop. Evet, ha, metroları temizleme cihazları. Demek metro bakımları burada yapılıyordu. Ee, benim tepeye çıkmam lazım. Buradan çıkacağız muhtemelen. Oyun çünkü yol yapmış. Bak görüyorum, sıkıyorum, yemiyor. Niye? Çünkü bak. Nereden? Dışarıda sanki biri daha var. Ya da acaba şu üstte mi? Dışarıdan geliyor ses. Eminim yani ya. Dışarıdan geliyor. Evet. Son adam nerede? Burada bir yerde. Aha, buldum lan seni. Kaçma oğlum. Dur geldim.
Abi bir daha var. O da burada bir yerde bana ateş etti. Anda buldum. Geber lan. İt herif. Başka da adam yok. Güzel. Şimdi. Evet. <clears throat> Trenimizi alıp gelme vakti. Nerede bizim vagon? Burada. Hadi karakterim kendine gel. Artyom yapabilirsin. Fazla koşunca karakter yoruluyor bu arada. Gerçek manada yoruluyorsunuz. Evet. Oradaki diğer vagonu şimdi bununla çekeceğiz muhtemelen. <clears throat> Hı. Long distance diye bir e, achievement aldık. Kazandık. Güzel. Çektik vagona gidiyoruz. Hadi bakayım. Buradan base'e doğru dümdüz bir yol var. Başka da zaten gidecek bir yer yok. Elimi W'den çektiğim an duruyor tren. Kadrana bakıyorum. Kadranda azalma yok. Bakın elimi çektim. Kadran düşmüyor. Şimdi düşüyor. Çektikten bir süre sonra düşüyor. Anladım. Ee, burada ray var mı yalnız? Tren geçebilecek mi? Donmuş çünkü buz tutmuş. E yok, suyun altında kalmış. Pardon. Ya, suyun altında kalmışsa geçebilir. Çıkın lan, böcük gibi ezerim vallahi sizi. Anda biri gitti. Evet, birini ezdim demin fıçık diye. Bak bir tane daha geliyor. Gel gel gel, sen de ezil. Hop, üçüncüyü de ezdim. Şimdi bir daha gidiyorum.
Evet, görev başarılmıştır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.